Bertie'nin Omurgası.
Barakaya son gelen koku bombalarını dolduracak.
Aa, önüne bak.
Amma da miskinsin Bertie. Oyalanmayı bırak. Üretimi geciktiriyorsun.
Ee, tamam Walter. Hemen Walter.
İlgileniyormuş gibi görünmek istemem ama ne üretimiymiş bu?
Ülkenin her okulunun her sınıfında adımı duyuracak bir ürün. <laughs> Walter'ın mucizevi aktapot mürekkebi. Walter'ın aktapot mürekkebi var. Kolay olur toplamlar, kafanız çalışır.
Walter'ın mucizevi ahtapot mürekkebi düşünme ve toplama yapma kapasitenizi hiçbir şekilde artırmaz.
Aa, babanın fabrikasını kamyondaki yaratıklardan mürekkep elde etmek için bir çiftliğe dönüştürmene izin verdiğinden emin misin?
Hı? Yapamazsın demedi. Hadi indir şu aktapotları.
Ahtapot.
Ya da ahta turta.
Hmm.
Aa, sana blokamifobimden söz ettiğimi hatırlıyor musun?
Hatırlatsana, neydi o? Gerektiği zaman çalışmaktan korkmak mı?
Aa,
Aslında dokunaçlar. Bertie'nin plokomifobisi varsa ahtapotları taşımaya zorlayamazsın.
<laughs> Canım ne isterse zorlayabilirim. Bertie her zaman ben ne dersem onu yapar, öyle değil mi Bertie?
aa, ı, şey, seni zor durumda bırakmak istemem ama...
Hemen şu anda dediğimi yap.
Aa, peki Walter.
Walter, görmüyor musun? Korkuyor.
Bana bir şey olmazsa bana dokunmadığı sürece...
Ah, bir iş yaptıracağın zaman önce o işi yapacak adamı bulmak lazım. Hey işçi adam!
Kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Aa, dokunaçlar.
Her şey yolunda Bertie. Vantuzlu kollar burada sana dokunamaz.
Artık Wilbur şirketinde değilsin. Burada güvendesin.
Teşekkür ederim ama Walter'a dönmem lazım.
Neden? Walter sana kölesi gibi davranıyor.
Yo, Walter herkese öyle davranır.
Ama sen katlanmak zorunda değilsin. Biraz omurgalı olabilirsin.
Evet, ben Paul'un her talebine boyun eğseydim çok yorulurdum. <laughs> Elbette Paul, hemen Paul.
Bana baksana. İnanmadığım şeyler yaptırmaya çalışan insanlara hep itiraz ederim.
Ödev gibi.
Ev işleri gibi.
Evet, ben kasabanın en omurgalı çocuğuyum.
Evet, bunlar çok ilginç ama Walter'a yardım etmem lazım.
Walter'ın dokunaçlarından kurtulmak istemez misin?
Öyle söyleyince.
Daha sonra gidebilirsin. Önce sana omurgalı bir insan olma sanatı üzerine hızlandırılmış bir ders verelim.
Birinci ders. Birkaç gönüllüden sana emir vermelerini istedik. Tek yapacağın hayır demek.
Hey Bertie, yine çöpümü boşaltmayı unutmuşsun. Hemen hallet, olur mu?
Kameramı stüdyoya götürüver olur mu Bertie?
Bertie, işim var. Bugünkü postaları dağıtır mısın arkadaşım?
Hadi söyle Bertie, hayır. Hadi Bertie, yapabilirsin. Ee, tamam. Bu durumda eğitim programını yoğunlaştıracağız.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Biraz ara verelim. Tamam, bekleriz. Şu ana kadar başarısız olduk.
İyi tarafından bak. Baraka hiç bu kadar düzenli olmamıştı.
Keşke omurgalı olmak o kadar kolay olsaydı Gnasher. Ama artık anlamaya başladım. Walter gerçekten bana pek iyi davranmıyor. Sürekli emir yağdırıyor. Yeteneklerimi ve becerilerimi hiçbir zaman takdir etmiyor. Aslında ben iyi bir müzisyenim. En büyük hayalim canım arkadaşımın benimle düet yapması.
Bertie, kes şu iğrenç numarayı.
Beni duymadın mı? Sana kes şunu dedim.
Sıra sende Bertie. Ha diye başlayan sözcük, hadi söyle.
Yapamıyorum.
Ne oluyor burada?
Bertie'nin omurgalı davranmasına yardım ediyoruz.
Evet. Çünkü senin gibi buyurgan bir arkadaşa boyun eğmesini istemiyoruz.
Öyle mi? Peki öğreniyor mu bari? Evet, tahmin etmiştim. Bertie bana asla hayır diyemez. Parmaklarımı şıklattığım anda koşa koşa yanıma gelir. Hah, seni Wilbur şirketinde bekliyorum. Derhal!
Evet Walter, elbette Walter. Sen ne dersen o Walter.
Dediğini yapacak mısın?
Evet yapacağım. Walter beni Wilbur şirketinde bekliyorsa ben de oraya gideceğim. Sadece birkaç şeye ihtiyacım olacak.
Koku bombasını yerine bırak Bertie.
E, lütfen dolaptan uzaklaş.
Sabahtan beri bana öğretmeye çalıştığınız şey neydi? Hayır. Ah. Yo, pardon.
Pazar araştırmasının çocukların balık kokulu mürekkep kullanmaktan hoşlanmadığını göstermesi umurumda değil. Bu ürünü herkes satın alacak. Hadi mürekkebi fıçılara doldurun hadi. Ha Bertie, yedinci tankta tortu birikmiş. İçine girip temizle olur mu? Hadi canım dostum.
Hayır Walter.
Ha? Yanlış duydum galiba.
Duydun. Sana hayır dedim.
Ha? <laughs> Evet. Evet, hadi Walter'ın mürekkebiyle. Ay, gerçekten iğrenç kokuyor. Iı.
Hayır.
Ne?
Ha?
Yaşadığımı hissediyorum. Yaşıyorum. Sonunda omurgamı buldum ve sonuna kadar kullanmaya kararlıyım.
Oo.
Scooter'ımı geri alabilir miyim lütfen?
Hayır!
Çok güzel. Onu iyi eğitmişiz.
Fazla iyi.
Onu durduramazsak her şey daha beter olabilir. Yürüyün.
Hayır! Hayır! Olmaz, hayır!
Bertie dur! Hayır.
Hayır!
Buradan uzak dur.
Hayır!
Affedersiniz Bay İşçi, ahtapotlarımı besle.
Ahtapot!
Hayır! Uh. Uh. Neredeyse her gün bana ne yapacağımı, ne yapmayacağımı söyledin.
Ah, Bertie dur!
Ya bundadır ya bunda. Oh, güzel. Sırada hangisi var?
Hayır, o düğmeler fıçılarımı kanalizasyon sistemine bağlıyor. Yanlış düğmeye basarsa değerli içerikleri lağıma akıp gider.
Kasabamız ahtapot ve mürekkep seli altında kalır.
O da büyük bir mürekkep olayı olur, değil mi?
Onu nasıl durduracağız? Söylediğimiz hiçbir şeyi yapmıyor ki.
Ah, saçmalık bu. Bertie, o düğmelerin herhangi birine basmanı yasaklıyorum.
Ne dediğimi duymadın mı Walter? Hayır!
Bir de üçlüyü deneyelim.
Ah, buna mecbur muyum?
Burada kalıp Walter'a yardım etmek istediğinden emin misin?
Aa evet. Walter ihtiyacım olduğunda benimle düet yaptı. Gerçek dostum olduğunu kanıtladı. Öyle değil mi Walter?
Sakın bir daha benden düet yapmamı isteme.
Bertie kendini toparlar değil mi?
Evet, toparlar. Verdiğimiz omurga eğitimini kolay kolay unutmaz.
Ah, geri dönmene çok seviniyorum Bertie. Birlikte yapabileceğimiz öyle çok şey var ki. Seni ahtapotlarıma masaj yaparken izlerim. Çoraplarımı alfabetik sıraya dizersin. Sonra Claudia'nın çok katlı
Hayır!
Yıldız Gnasher.